RAD Studio on nokta dört Sydney ile gelen yeni özellikleri keşfetmeye hazır mısınız? Delphi'nin kod tamamlayıcısında çok büyük ve yeni değişiklikler yapıldı. Kod tamamlayıcısı artık L S P dediğimiz Language Server Protocol mantığına göre çalışıyor. Language Server Protocol bize daha hızlı, daha stabil ve daha çok kod tamamlama imkanı sağlıyor. Örneğin daha önceden text yazdığımızda sadece başında text geçen veriler karşımıza gelirken artık default text gibi orta kısımda text geçen verileri de filtre edebiliyoruz. Bunun yanında kod tamamlayıcıdaki bir diğer yenilik sintekse uygun olmayan hatalı verilerin altını kırmızı bir çizgiyle çizebiliyor olmasıdır. Tamamen ayrı bir proseste L S P tekniği kullanılarak çalışan kod tamamlayıcı bize milyonlarca satırlık kodlarda bile hızlı ve stabil bir kod tamamlama hizmeti sağlıyor. Artık record tanımlarımızda sanki bir sınıf tanımlıyormuş gibi recordların başlangıç ve bitişlerini tanımlama imkanına sahibiz. Yönetilebilen kayıtlar sınıflara göre daha yüksek bir verimlilik sağlar. V C L tarafta gelen en büyük yeniliklerden bir tanesi de V C L style'ların artık her nesne için ayrı ayrı tanımlanabiliyor olması. Bu bize bir form üzerinde bulunan bütün nesnelerin farklı renklerde, farklı stillerde olmasına imkan sağlıyor. Modern Windows on arayüzleri oluşturmak her zamankinden daha kolay. V C L tarafta yapılan bir diğer yenilik de T H Browser komponenti. Bu komponent bize artık modern web sitelerini Delphi uygulamalarımızda gösterebilmemizi sağlayacak. Artık Delphi uygulamamızdan çağırdığımız web sitelerimizi H T M L beş ve JavaScript desteğiyle kullanmamız mümkün. Windows on için geliştirilmiş T-Title Bar bileşeni ile Windows uygulamalarında penceremizin üst kısmında menü uygulamaları geliştirebiliriz. Windows başlık çubuğuna ekleyeceğimiz bu butonlar bize daha yüksek bir kullanıcı deneyimi sağlayacaktır. V C L tarafta gelen bir diğer güzel özellik de High D P I desteği. Style'lara eklenen bu özellik sayesinde artık yüksek çözünürlüklü ekranlarda da uygulamalarımız çok şık ve modern bir arayüze kavuşuyor.
iOS platformunda Launch Screen oluşturmak için daha kolay bir arayüz hazırlandı. Farklı çözünürlüklerde odaklanmış ve aydınlatılmış simgeler ile daha keyifli bir iOS deneyimi sizleri bekliyor. Ayrıca eski Quartz A P I desteği yerine artık iOS ve macOS platformları için yeni Metal A P I driverları sistemimize eklenmiş durumda. Bütün bu yeni özellikler ve daha fazlası için w w w nokta embarcadero nokta com web adresinden deneme sürümünü indirebilirsiniz.